Merhaba çocuğum.
Aa merhaba. Aa bakkal amca.
Ben de.
Buraya bakkal mı açtınız?
Evet.
Bakkal amca sen çok komik gözüküyorsun.
Evet.
Bıyıkların da çok güzelmiş.
Evet.
Bakkal amca neden hep bıyıklarınla oynuyorsun? Çok güzel. Bakkal amca açıldı mı? Alışveriş yapabilir miyiz buradan?
Evet.
O zaman ben hemen kızımı alıp geliyorum. Hii, harika şeyler var. Bakkal amca buna benim kızım bayılır bakkal amca.
Hayır videoyu satıyorum.
Satmıyor musun?
Evet.
Nasıl yani? Ya niye o zaman bakkal açtın?
Ya da sat. Ya da satıyorum.
Satıyor musun, satmıyor musun bakkal amca?
Satıyorum.
Tamam. Ay bunu da çok sever, bunu da çok sever. İyi, her şey bonibonlar. Patlayan şekerlere bakın. Tamam ben hemen geliyorum bakkal amca, görüşürüz. Kızım gördün mü burada neler var? Ay çok sevindim, çok sevindim. Bakkal amca hadi bir şeyler istiyor benim kızım, verir misin? Ne satarsın?
Çocuğum var.
Aa oley çok güzel, çok sevindim. Ne kadar bu?
Üç lira.
üç lira. Tamam bunu alalım. Aa bakkal amca bir şey söyleyeceğim. Ben şunu alsam olur mu? Bu olur mu bakkal amca? Alabilir miyim? Çok tatlısın. Bak sana aldım Niloya, gördün mü? Bakkal amca o zaman şu da çok güzel gözüküyor. Bunu da alayım. Alabilir miyim? Sen ne kadar iyi bir bakkal amcasın. Ne kadar bu?
Üç lira.
üç lira, sana alıyorum bunu. Buyurun bakkal amca parası.
Yaşasın, yaşasın.
Teşekkürler. Amca ben bunu almak istiyorum.
Alabilirsiniz.
Alabilir miyim?
Evet.
Teşekkürler, bunu da alıyorum. Bakkal amca o zaman bunu da ah bunu alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler. Kaç para oldu? Hepsini hesaplayın. Bakın şunların hepsini ben aldım bakkal amca.
Cu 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 cu.
O ne ya? Nasıl bir hesaplama bakkal amca?
Bizim makine, bizim makinemiz azıcık sesli çok.
Anneciğim çok güzel şeyler aldın. Tamam çalıştırın o zaman. Ah inanamıyorum. Ne yapıyorsunuz böyle?
Şunu da alır mısınız?
Onu da alırım.
Bu çok güzel. Şunu da dur.
Tamam verin, verin. Tamam bunu da aldım.
Bu
Başka bir şey var mı güzel dediğiniz? Bakayım o ne?
bu
O ne ki bakkal amca?
dondurma.
Dondurma. Ay onu da alayım bakkal amca. Aa, yıkıyor gibi bir makina. Başka bakkal amcacığım? Ozmo var mı Ozmo?
Aa, o da vardı. Nerede?
Nerede var Ozmo?
Nerede?
Aa, o Ozmo mu? Bakkal amca o Ozmo mu?
Olma.
O.
Evet. Aa, o değil.
Ha.
Bu.
Şaşırdınız bakkal amca. Evet. Tamam. Alabilir miyim artık lütfen?
Ama çok okutmam lazım.
Tamam. Bu çok okutman lazım.
Evet.
Bakkal Bakkal amca.
Aa!
Ay, ellerim doldu doldu. Ver ver. Acı şeker mi? Tadı güzel mi acı mı?
Güzel.
Güzel. Tamam. Başka bir şey almam gerekiyor mu bakkal amca?
Evet çocuk.
Evet çocuğum diyor bana. Oo, en sevdiğim. Niloya buna bayılır. Sen de mi istiyorsun kızım? Al al al. Al kızım al. Sen de seviyor musun Bonibon? Bakkal amca. Ellerim doldu bakkal amca. Poşetiniz var mı? Taşıyamıyorum. Poşet var mı?
Bak şurada.
Nerede? Yerden poşet mi alacağım bakkal amca? Hiç öyle şey olur mu?
Evet. Dur. Sizin eliniz benim. Ben
Tamam tamam, siz yorulmayın. Ben alırım, tamam.
tamam.
Tamam. Bakkal amcacığım, şimdi benim borcumu hepsinin toplamı ne kadar?
Bir tane.
Bir tane kaç para yani?
Üç lira.
üç lira.
Evet, hepsi üç lira.
Tamam. Tamam bakkal amca.
Çocuğu şunu da şunu.
Onu mu alayım? Ya her şeyi veriyorsunuz. Bakkalda bir şey kalmayacak mı?
Dur onu okutayım.
O... Aa, tamam bunu da aldım peki bakkal amca da hepsine benim param yetmeyecek sonunda. Ne olacak o zaman? Param yetmezse? Bakkal amca ne yapıyorsun? Aa, inanamıyorum. Tamam ben gidiyorum artık. Ne yaptın hiç anlamıyorum gerçek.
Seni de okut.
Beni de mi okuttun?
Evet.
Aa, neden?
Çünkü sen de üç lirasın.
Ben müşteriyim ama ben bu malzemelerden miyim? Abur cubur muyum yani ben?
Evet.
Senin en sevdiğin hangisi bakkal amca? Gösterir misin? Ondan alacağım.
Bunu bak.
Hani? Bonibon yok ki sizde.
Bu, bu, bu.
Aa! Bakkal amca çok doldu ellerim. Alamıyorum. Sizin yardımcınız var mı? Bana yardım etse.
Var.
Yardımcınız nerede? Yardım etsin bana bu poşetlerimi, şunların hepsini taşısın bana.
Deli misin?
Aa, herkese okutuyorsun sen. Ben hiç anlamadım ya. Bu nasıl bir bakkal?
Gelsin diye.
Gelsin diye okutuyor. Nereye gidiyorsun bakkal amca? Dükkanı bırakıyorsun.
Dur hemen geliyorum.
Ya dükkan, aa, daha alışverişimi yapmadım. Aa, bakkal amca orada oturuyor. Bakkal amca hadi bize satış yapsana. Ya bize satış yapar mısın bakkal amca? Ne yapıyorsun bakkal amca? Ya bakkal amca ne yapıyorsun? Aa, aa ne yapıyorsun bakkal amca? Niye topluyorsun? Ya alalım şunların hepsini. Ya bakkal amca gerçekten ne yapıyorsun şu anda sen? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ya bakkal amca bir de gülüyorsun.
Bu sefer Satıyorum.
Satıyor musun? E satıyorsan niye topluyorsun?
Evet. <laughs> Size vereceğim hepsini.
Çok komik. Bize mi? Ben hepsini istemem bakkal amca. Ya bakkal amca neden topluyor ya?
Size vereceğim.
Bana mı?
Evet.
Bakkal amca bütün dükkanı bana veremezsin. Gerçekten anlamadım. Hala topluyorsun. Onlar ne? Bakayım bakayım o ne ki?
Patlayan şeker.
Patlayan şeker mi?
İstersen bir tane sana vereyim.
Ya bakkal amca dükkanımı kapatıyorsun ya.
Sen de bilirsin.
Onu mu? Tamam. Teşekkür ederim bakkal amca. Bunu bana hediye etti.
Rica ederim. O ayaklı.
Aa, ben ondan da istiyorum bakkal amca.
Ha, tamam.
Tamam. Gerçekten niye topluyorsunuz bakkal amca?
Yarın to toplayayım.
Yarın toplamayacak mısın?
Ya da benim benim.
Bakkal amca. Hala topluyorsun. Neden böyle yapıyorsunuz anlamadım. Sizi kim kızdırdı?
Satmıyorum.
Satmıyor musun?
Evet.
Bakkal amcacığım bir bakabilir miyim? Neden kızdınız?
<laughs> Kızmıyorum.
Kızmıyorsun da neden satmıyorum diyorsun? Hepsini topladı. Bir tane Cosby kaldı. Bir tane de Ozmo. Onu da mı bana veriyorsun? Bari onu Niloya'ya ver. Ah, bakkal amca veremedin. Bakkal amca, aa, alamıyorum bakkal amca. Düştü Niloya. Ah. Ah. Tamam tamam.
Aa.
Ah tamam verin bakkal amca.
Ay attım.
Tamam tamam alırım. Aa, bunu da verdi. Bana birkaç tane bir şey verdi. Sonra her şeyi topladı.
Çocuğum satmıyorum çocuğum.
Ne dedim bakkal amca?
Satmıyorum çocuğum.
Satmıyor musun?
Evet.
Ya inanamıyorum gerçekten satmıyor. Bakkal amca sat sat lütfen. Satar mısın bakkal amca?
Siz niye?